Sevgili seyirciler, Güneş Doğarken ekibi olarak bugün Esenler Kültür Merkezi'ndeyiz. Malatya'nın Darende ilçesinin Başkaya köyünde Başkaya Ticaret Osman Kaya'nın oğlu Ekrem ve Esra'nın bugün düğün töreni var Esenler Kültür Merkezi'nde. Ama maşallah öyle bir kalabalık var ki kuyruk dışarıya kadar uzadı, takı kuyruğu. Herkes burada bugün, İstoç esnafı burada, köyler burada, herkes burada. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz ve takı kuyruğuna katılanlara, takı kuyruğunda olanlara mikrofon uzatıyoruz. Bakalım neler söyleyecekler.
Evet, Manisa'dan geldim. Bizim amcaoğulları hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Manisa'dan düğüne mi geldin?
Düğüne geldim, evet.
Akrabalık?
Amca çocuklarıyız biz de.
Amca çocukları.
Evet hocam.
Evet, hoş geldin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederiz hacı.
Maşallah takı kuyruğu dışarıya kadar uzadı.
Bayağı uzar, bize uzar abi.
Evet.
Evet, hayırlı olsun iki taraf için de.
Herkes dinleyecekse buradan Osman Emmi'ye çok selamlar.
Evet, bugün herhalde Mehmet abi seni göndermiş.
Doğrudur. Kendisi de bir cenazede.
Öyle mi?
Evet, bir günde.
O yüzden katılamadı.
Aynen öyle.
Evet, peki gençlerin bu mutlu gününde bugün sen varsın. Neler söyleyeceksin? Darısı sana.
Darısı bana, <laughs> uzun süredir bekliyoruz abi Haydar Bey.
Öyle değil mi?
Evet, hayırlı olmasını diliyorum.
Kaya ailesine mutluluklar diliyorum.
Evet.
Bir ömür boyu mutlu olsunlar inşallah.
Evet, maşallah takı kuyruğu da uzadı.
Kesinlikle, zaten çevresi çok geniş.
Öyle değil mi?
Ondan.
Özellikle ticaret bakıyorum, esnafı hepsi burada.
Ticaretle uğraştıkları için çevre geniş oluyor.
Gençlerin bu mutlu gününde neler söyleyeceksin?
Allah mesut ve bahtiyar eylesin. Değerli Osman kardeşimizin de çocuklarının mürvetini görmek bizim için mutluluktur. Allah mesut bahtiyar etsin tekrar.
Osman abi hayırlı olsun, gençlere mutluluklar diliyorum.
Sen İstoç'ta mısın?
Evet, İstoç'ta çalışıyoruz.
Bugün İstoç burada maşallah.
Hepsi burada abi.
Hepsi burada.
Hepsi burada abi.
Tabii Osman Kaya da orada, Başkaya Ticaret.
Evet abi.
Orada olunca.
Evet, yemek de olacağız evet.
Evet, peki, teşekkür ediyoruz.
Evet,
Hemen siz neler söyleyeceksiniz?
Abi, Gençlere mutluluklar dilerim.
Takı kuyruğundasınız ama.
Teşekkür ederim Haydar abim.
Evet, siz ne akrabalık?
Akrabalık var, kirvecilik var.
Aynı köyden mi?
Aynı köyden, evet.
Başkaya'dan.
Evet, Melek'ten.
Melek'ten.
Evet.
Evet.
Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah mutluluk versin.
Ben bunun kayınbabasıyım. Niye beni vermiyor? Benim de hanım yok.
Sana bakmıyor mu?
Hiç bakmıyor.
Bakar bakar, niye bakmaz?
Ne zaman bakacak? Ölünce mi bakacak? Mezarda baksa ne olur?
Öl ki kıymetin biline derler ya.
<laughs> Yok, olmaz bak. Ben bunda bir şey anlamadım.
Ya Osman abi ne diyor bak?
Vallahi ben bunda bir şey anlamadım.
Sana da baksın yani değil mi?
Baksın tabii ya.
Eğilsin biraz.
Ya eğilsin tabii ya.
Osman Kaya'nın oğlu Ekrem bu mutlu gününde neler söyleyeceksin?
Allah hayırlı etsin, Allah utandırmasın.
Evet.
Başka diyeyim bir şey yok.
Peki, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Siz ne söyleyeceksiniz? Şöyle
Allah hayırlı etsin. Herkes de sağ olun, var olsun.
Ömür boyu mutluluklar dilerim. Başka söyleyecek bir şey yok.
Eyvallah. Tokat'ta kaçtın ama Esenler'de yakalandın.
Doğru.
Osman abinin oğlu evleniyor bugün. Takı kuyruğundasın şu anda.
Hayırlı olsun abi, Osman abi.
Evet, Osman Kaya'nın köyünden.
Evet.
Akrabalık var mı?
Yok, köylü.
Aynı köy.
Evet.
Neler söyleyeceksin peki?
Vallahi Allah hayırlı etsin diyeceğim. Başka ne diyeceğim?
Ak Yıldız Ambalaj'dan İhsan Demiroğlu, Ekrem eşine ömür boyu mutluluklar.
Başkaya köyünde Hamit Kaya'nın düğününde biz yine yayınlamıştık. O bugün yine bir düğünde.
Evet.
O gün sana mutluluklar dilemiştik.
Evet.
Sen de bugün Ekrem'e mi dileyeceksin?
Ben de bugün amcaoğlum olan Ekrem'e ömür boyu mutluluklar diliyorum. İnşallah bir yastıkta kocarlar. Çok mutluyuz. Öyle.
Evet. Nasıl? Düğün güzel mi?
Düğün çok güzeldi.
Katılım çok.
Evet, gelen gelmeyen bütün dostlara çok çok teşekkür ediyoruz. Hepsinin ayağına sağlık. Hepsi bizi mutlu etti, şereflendirdi. Allah razı olsun. Bu arada sizin de geldiğiniz için çok çok sağ ol Haydar abi.
Eyvallah.
Siz de bizim artık bir parçamızsınız yani.
Eyvallah. Sağ olun.
Öyle.
Osman Kaya'nın oğlu Ekrem'in düğünü var bugün.
Evet.
Onların bu mutlu gününde neler söyleyeceksin?
Allah hayırlı eylesin her iki taraf.
Akrabalık ne? Önce onu öğren.
Akrabalar, ben Günerliyim. Günerlere de burada herkese ayrı ayrı selam ediyorum. Günerli'yi bilirsin. Başkaların da enişteleriyim.
Öyle mi?
Evet.
Zaten enişteler bugün baş köşede oturuyordu.
Hep güzel ilgilendiler. Devamını ister.
Bak diyor ki ben enişteyim diyor. Dedim ki enişteler bugün zaten hep baş köşede oturuyordu.
Öyle oturuyordu.
Evet.
Hep baş köşede.
Öyle değil mi?
Güzel baktılar. Teşekkür ettik.
Evet.
Allah devamını isteriz yani. Devamlı olsun.
Eyvallah.
Ha, Carlos için de şunu diyeceğim. Kayınbabasına hiç bakmıyor.
Bak o da öyle diyor zaten.
Ha, yani azıcık ilgilensin.
Bana bakmıyor diyor.
O da bir babadır. Yani diyeceğim bunu da versin. Allah rızası. Evli.
Evet.
Allah hayırlı mesut etsin. Bahtiyar etsin.
Evet, siz ne söyleyeceksiniz?
Genç çiftimize bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Güneş Doğarken ekibi olarak bugün Esenler Kültür Merkezi'ndeyiz. Darende'nin Başkaya köyünden Osman Kaya'nın oğlu Ekrem'in bugün düğün töreni var. Dün kınası vardı, bugün de düğünü var. Diyorum Başkaya Ticaret Osman Kaya. Osman, bugün bakıyorum İstoç hepsi buradaydı.
Vallahi arkadaşlar bizi unutmamış. Herkese teşekkür ederim. Herkese selamlar abi.
Köyler var. Bütün gelmişler. Çevre köyler var. İstoç'ta esnaflar hepsi burada bugün. Vallahi maşallah kalabalık.
Vallahi ne diyeyim? Herkese teşekkür ederim abi.
Güzel bir düğün oldu.
Küçük oldu herhalde.
Kültür merkezi bile küçük geldi gerçekten.
Biraz şey oldu.
Evet, çok güzel oldu.
Bir sağ ol.
Evet, Ekrem'in abisi. Senin düğününü de çekmiştik. Yanlış hatırlamıyorsam doğru mu?
Evet.
Bugün de kardeşin düğünü var. Onların o mutlu gününde kültür merkezine kalabalık sığmadı maşallah. Neler söyleyeceksin?
Gelenlere çok teşekkür ediyorum. Kardeşime ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Düğünler genelde böyle coşkulu, kalabalık olunca güzel oluyor değil mi?
Evet, tabii ki.
Sonra Sedat Tatlıses'in konseri. Yani düğünler düğün gibi, cenazeler de cenaze gibi olmalı.
Tabii ki.
Hatta geçen katıldığım bir düğünde hoca da bunu söyledi. Dedi ki düğünler düğün gibi olmalı, cenazeler de cenaze gibi olmalı.
Tabii öyle olmalı.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Ekrem'in Sadıcı yanımızda. Önce bir Sadıcı tanıyalım.
Ferhat, damadın dayısının oğluyum. Bu mutlu günümüzde hepimize, herkesi aramızda görmekten mutluluk duyarız. Öncelikle Güneş Doğarken ekibine, sizlere ve aramızda bulunan bütün dostlarımıza canı gönülden teşekkürler ederim.
Şimdi az önce baktım.
Evet.
Böyle seni sıkıştırıyorlardı biliyorum.
Evet.
Sadıcıya çok yüklenirler bizim oralarda.
Rüşvet karşılığında onlar tabii yemek, nargile, çay, istedikleri her şeye tamam deyip aralarından sıyrılmış olduk.
Ne istediler, ne yapıyorlardı? Sağ sağlam çıkmış oldun yani.
Tabii sağ salim.
Şimdi az önce birinin kafasında yumurta kırdılar.
Yapması durum
Demek ki onda istediler ve amcası mıydı o?
Onlar biraz cimrilik yapmışlar, amcaları tabii. Bizler elimizi cebimize koyduk. Arkadaşlar da sağ olsun ellerini vicdanlarına koydu. Böylelikle olayı tatlıya bağlamış olduk.
Zaten bakıyorum böyle nerede bir cömert var, eli cebine giden var, onu sadıç tutuyorlar. Değil mi?
Kesinlikle öyle. Kesinlikle. Herkes işini çok iyi biliyor ya.
Yani sadıcın eli cebinde olacak. <laughs>
<laughs> Kesinlikle öyle. Kesinlikle. Çiftlerimize ömür boyu sağlık, mutluluklar diliyorum. Allah bir yastıkta kocasın.
Evet, şimdi de Sadıç'ın eşi Sibel Hanım. O da çok yoruldu dünden bu yana. Sen neler söyleyeceksin gençlere bu mutlu gününde?
Evet. Düğüne katılanlara teşekkür ediyorum. Gençlere de bir ömür boyu mutluluk diliyorum.
Başkaya köyünden Mehmet Kaya. Onun da oğlu Hamid'in düğün törenini yayınlamıştık. Tabii o da bugün düğünde. Ne de olsa o da Başkayalı.
Aynen, Başkayalıyım, evet.
Evet Mehmet abi. Osman'ın oğlunun bu mutlu gününde neler söyleyeceksin?
Osman'a hayırlı olsun, gençlere de mutluluk dilerim.
Evet abi, sen neler söyleyeceksin?
Vallahi Haydar abi ne diyeyim sana? Allah razı olsun sen de. Gelip bizim programlarımızı çekiyorsun. Osman düğün yaptı. Sen de bizi karşıladın böyle. Allah razı olsun. Osman'a hayırlı olsun derim.
Bugün de böylece bir düğünün sonuna geldik. Başka bir düğünde görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın. Ama Güneş Doğarken programda kalın diyoruz. Başkaya Ticaret ve Başkaya Alışveriş Merkezleri Osman Kaya'nın sunduğu Güneş Doğarken programı sona erdi.